Olmuyor. Beyler açtım. Gir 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 gir.
Lan giriyor mu?
Girdim ben bile.
Beyler herkes çıktı ya. Enişte yiyorum ben. Açtım. Abi oyun
Ben yedim bir tane.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Ben gelemiyorum.
Yani.
Ben de içerideyim.
Beni tutun.
Hayır hayır, kapıyı kapattım, çıkıyorlar, çıkmıyor oynuyorlar.
Çıkıyorlar, kapıyı kapatın.
Ha iyi tamam.
açıyorum kapıları. Açtım hepsini.
Aç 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 aç.
Kapı açık, kapı açık.
Clio da geldi.
Lan peşimde hamsi sürüsü var benim.
<laughs> Hamsi sürüsü. Vedat.
Abi benim yetkim var ya, herkes bana targetlanıyor. Tüm herkes bana targetlanıyor.
Kemirdi.
Ben de.
Lan top muyum oğlum ben?
Bak.
Mega bana değil. Çıktı geneli çıktı, geneli
Kanka.
Oha nasıl da sekiyor?
çıktı, geneli çıktı.
Oha oha dokunamıyor.
Clio'yu alın benden, Clio'yu alın.
Abi Cleo bana ya
Vur vur.
kaskı değiştim ben. Deputet de geldi, tam oldu aldım.
Clio çıktı, Clio çıktı. Kapat kapıyı, kapat kapıyı kapat. Tek kişi kaldı, kapıları kapat.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Bak kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Tüm kapıları kapat.
Beyler yardım ol. Uçtum. Şaka.
Alt tire PUBG kaldı.
Kapat. Lan kapı kapat.
Kapatın burayı. Benim o benim.
Lan, lan kapıyı kapat.
Beyler Chloe'yu benden alacak var mı? Chloe'yu benden alacak.
Lan kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapatamıyor ki kuleyi.
Kapatamıyorum ki.
Adam engelliyor. Ölecek.
Ben sonuncu encimi de kemirdim.
Kapat artık.
Adam girdi. Başka adam girdi içeri.
Kanka kapıyı.
Kapattım, kapıları kapatıyorum.
Kapat kapıları.
Kapattım. Kapattım kapattım kapattım.
Tamam, bunlar burada sıçtı. Bunlar burada sıçtı.
Çıkamadı, dışarı çıkamadı, öldü öldü. Abi adam beni şaka uçtum ya.
Oy oy oy, tavana yapıştırdık tavana. Benim de chest'inden almam lazım.
Beyler göğüslüğüm patlıyor, göğüslüğüm patlıyor, yardım. Öldüm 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 öldüm. Göğüslüğüm patladı, öldüm.
Kordi versem gelebilecek var mı?
Abi göğüslüğüm patladı ya.
Tamam sıkıntı yok, yapışmıyorum.
Uf. Beyler diğer set gelsem mi?
Ençli aldım, ençli aldım, geldim.
Diğer set gelsem mi?
Ölüyorum.
Set geldi.
Lan.
Alo.
Evet.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes.
Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Harbi onu keselim ya.
Oturtun oturtun.
Son 20.
Hayır.
Beyler tamam beyler, artık girme zamanı, artık girme zamanı.
Bir saniye bekleyin beyler.
Tamam adamı salın.
Hayır hayır hayır, bir saniye bekleyebilir misiniz?
Aga.
Ben şu an şeyde bir
Beyler, bakın beyler, sıra sıra TP'leşeceksiniz, tamam mı? Sıra sıra TP'leşeceksiniz.
Alo. Ha, tamam ayarladım.
Yok, direkt buradayız. Direkt çıkacağız zaten.
Son 5.
Hız güç için yukarıdakiler.
Yavaş yavaş için beyler aşağıdakiler.
Beyler
2, 1, 15 dakika kaldı tam şu an.
tamam. Beyler
Aşağıdakiler yukarı çıksın. Biz SP yukarıdakileri oklayalım.
Burayı da aç kapıyı, burayı da aç kapıyı.
Salın beyler, salın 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 salın.
Beyler gelin.
Hayır hiç.
Gel.
Çık çık çık.
Gir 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 gir.
Evet evet.
İçeri içeri içeri.
Aç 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 burayı.
İçime girmeyin ki açayım.
Sesteyim seste vursanıza şuna.
Aç aç.
Ali 4 kişi daldı, renksi yemeden öldüm.
Yemin ederim.
Neredesin?
Kovala. Lahmacun kovala, Efes'in biri var. Kovala, Efes'in biri var.
Efes'in nerede o?
Yanında yanında.
Tamam.
Helal Eray.
Cuvatı bana dalıyorsun, aptal mısın kardeşim?
Eray bana niye vuruyorsun?
Önüme gelene
Eray teki attım. Eray yardım et. Clio bana dalıyor.
Bunlar nasıl çıkıyor?
Teki aldım adamı. Teki aldım.
Ben adamı
Gelin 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 teki aldım. Enşiyedi.
Kapı niye kapanmıyor?
Ya abi sen ciddi misin?
Alta düştüm.
Yardıma gelecek var mı? Enişliyordu adam.
Kanka kapı kapanmıyor, buga girmiş.
Megamin benden misin? Megamin.
He sen.
Teki aldım da Clio.
Lahmacun yemek atsana. Arkandayım yemek.
Reputut'tan aldım. Daldım daldım daldım. Kaçtı.
Al atmayayım.
Eyvallah.
Kurtul içmem lazım.
Lahmacun lahmacun Clio'lar şurada bak. Lahmacun.
Neredesin? Sen geldin.
Teki aldım bir tanesini. Clio'yu da teki aldım.
Level var mı Ozan?
Bak bak dalıyor dalıyor. Kim bu? Botu kim? Bastu kim?
Frovdon bizden mi? Frovdon bizden mi?
Bastu bizden.
Lan Bastu. Bana niye dalıyorsun? Megamin de bana vuruyor.
Ben sen değilsin zannettim.
Lan yardım yardım öldüm öldüm adamlar dalıyor.
İçeri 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 beyler içeri.
Beyler yardım.
Neredesin sen?
SP yerine, SP yerine, SP yerine.
Girdim girdim girdim.
Dal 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 Clio'lar dalıyordu bana.
Aa cephesi patladı. Cephesi patladı. Eray vur şuna vur vur vur.
SP'nin kapısını kapatın. Dışarıdan adamlar girmesin.
Kanka kapıyı kapatamıyorum.
Aynen, kapat, kapat, Kapat.
Buga girdi kapı. Kapı buga girdi.
Abi ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Aa, güzel güzel vampir musluk'u attım içeri.
İçeride ölüyorum, içeride ölüyorum.
Neredesin?
Tamam kapılar full kapandı beyler. Kapılar full kapandı.
Gerçekten şunu kessenize bir direkt.
Fugu öldürün Fugu öldürün.
XP de bir bana vuruyor bir vurmuyor.
Bu arada kapıyı açmanız lazım.
Aga, aga söylüyor söylüyor lan.
Beyler çok
Oğlum Arkene TG atıyor.
Beyler beni kovalıyorlar ama.
Patlayacak Clio patlayacak.
Cleo patladı patlayacak. Cleo patladı. Çıkaramayın onu oradan.
Aynen. Aga oha çok iyi.
Berkay kaskı patladı. Berkay ikinci kaskı patladı.
Clio kaldı.
Oğlum ben dur
Geçti.
Öldürdünüz.
Abi
O ben ölüyorum. Ben ölüyorum ben ölüyorum.
Trepeda'yı vurun, Trepeda'yı vursanıza yanınızda.
Gel. Trebeda nerede oğlum?
Adamın ilişkisi yok. Öldü bu da öldü.
Aha vampir Nusret. Vampir Nusret var.
Yiğit adam geldi. Yiğit adam geldi. Adama bak. Ben de geldim.
Trepeda'yı kovalıyor.
Hop patladı.
Beyler yardım var mı? Çok
Aa reputed reputed.
Abi kaskı patladı. Abi kaskı patladı.
Reputed reputed.
Beyler kaçıyorlar.
içine beni atıyorsunuz.
Kaçıyorlar, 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 kaçıyorlar.
Dört Ever Dark burada.
Kaçmaları iyi bir şey kanka, karışma.
Chloe'yi kes abi.
Böyle report ediyorum.
Adolf Hitler bizden mi? Adolf Hitler bizden mi?
Aga Cleo öldü artık. Öl artık öl. Öl.
Var mı? Dışarıda olan
XP'de geldi, geldiler, geldiler. XP'de geldi. Beyler gelin.
Neredesin?
Onlar gelemez.
Biz bir dakika içerideyiz, içerideyiz.
İçeride. Burada burada burada.
Bir dakika beyler,
Burada, burada, burada. Burada burada tut bunu tut bunu.
Adam girmiş, adam girmiş.
Lan bu kim? Başladı mal mısın?
Tut, tut, tut.
Lan Ali bizden, Ali bizden.
Lan Adolf Hitler'i
Lan mal mısın Pro, adımı görmüyor musun ya?
Oğlum bak-
Oğlum benim
Adolf Hitler bizden mi?
Değil değil dal dal
200 lira vurdum.
Beyler adam burada dalsanıza.
dal dal.
Josi'ye ban yiyeceksin bu arada, haberin olsun.
Ali gel, Ali gel. Dark Stream'i tuttuk, vur.
Öldü.
Tamam yattı yattı.
Enişiyordu, enişiyordu. Beyler yardım, yanınızda ölüyorum, mal mısınız?
Neredesin neredesin neredesin?
Yok ki.
Ya benim yanımda 4 kişi var, ben size demiyorum. Benim yanımdaki 4 kişi
Dışarı çıkın, dışarı çıkın.
Hayır çıkmayın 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 çıkmayın.
Burada
Çıkmayalım.
Dışarı çık.
Beni içeri alacak var mı? Ben Lord'um, beni içeri alacak var mı?
Beni içeri alsana.
Hayır siz dışarıda durun beyler, dışarıda durun. Şu anda dışarıda durun siz.
Ha.
Bu içeriği bizim lazım ki SP'leri biz alalım beyler.
Alo, Biz 4 kişiyiz, VS'deyiz. Bizimkilerin hepsi kaçıyor. Adamlar 2 kişi.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Dublekey'de şey var mı sende?
Tut Reputeti tut.
İpeksili kazma, ipeksili kazma.
Oturdu, oturdu.
Var var. Sen ipeksili kazmayı
Kafasına koydum, kafasına koydum.
Ben-
Vur, vur.
Ben kazıyorum ipeksili kazmayla.
Ver bana bir tane atsana. Ver bana bir tane atsana Kratos banka.
Şey kazma diyorum.
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Beyler, setinizi yenileyecekler yenilesin, setinizi yenileyin.
Geldim.
Kırılmışsa.
Level yok, level yok.
Titanium'unuz var mı?
Dark Scream'e vur Ali, arkandakine vur Ali.
Mega Titanium var mı senin yanında? Mega Titanium var mı?
Dark Scream'e vur, Dark Scream'e. Ozan Beto vursana Dark
Mega Titanium var mı?
Yerde kuvvetuz yok mu lan?
Bura Titanium var mı yanında?
Scream'e.
Şey
Dark Scream oturdu. Helal.
bir tane kalmış.
Aldım aldım.
Bir yerine sok onu.
Dark Scream
İstersen vereyim.
Elmas verin, elmas verin bari.
İçeriye bak, içeriye kimseyi almayın ki SP'leri biz alalım.
Vur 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 vur. Dark Scream'e vur, hız gücüm yok. Yardım. Ali yardım, Ali yardım, hız gücüm yok, adam bende. Ya Ali ben size yardım ediyorum, siz kaçıyorsunuz, salak mısınız ya?
Hızgüç almaya
E benim namındayım.
Abu.
Ali arkamızda ey iki kişi.
Pro yüzünden boşa bir tane işlem gitti. Onun parasını alacağım onun.
Adam buklar.
Tamam alırsın der oğlum benim.
İçerideki herkes bu arada kazmaz yani ipeksini.
Var var.
Ve 12 bir tane kazma versenize. Ve Beyler.
Birisi bize söylesin, birisi bize
Abi
Ben indim, ben indim.
9 dakika 10 saniye. 9 dakika 10 saniye burada gözüküyor.
Beyler. Şey yardıma gidin istiyorsanız.
Eray, bana arkadaşlık isteği gönder. Mutan mı?
Arkadaşlar 2v1 yiyorum, yardım.
Beyler dışarıda olanlar var mı?
Söyle.
Dışarıda olanlar var mı? Duvarda Andrev sikiyor dışarıda.
Dedox kabul et. İçeride
Arjena yardıma git istiyorsan sen.
Kabul edeceğim mi?
Beyler hepsi dışarıda. Tüm hepsi dışarıda. Dışarıda bekliyorlar. Hepsi dışarıda.
Önemli olan içerisi. Setler kaçsın dışarıdaki. İçerideki setler kaçsın.
Bizimkiler loblesin veya bir şeyler yapsın.
SP kabul etsene.
Aynen içeridekiler önemli. İçeridekiler setleri düşüyor.
Dedox SP kabul etsene.
Kaç dakika kaldı? 8 dakika 36 saniye.
Kabul edebilecek var mı?
Lan dijitaller falan burada oğlum ya.
Bir şey dışarıdakiler lobi çeksin veya bir şeyler yapsın. Kurtulsunlar.
Beyler envanterinizi her ihtimale karşı 3 tane boş yer bırakın. Her ihtimale karşı 3 tane yer
Ben şöyle ben de 4 ben 6 boş yer var.
Biz içerideyiz.
Aga ben şunları aldım.
Kapılara doğru atın.
Dışarıdakileri kesiyoruz biz. Dışarıdakileri kesiyoruz.
Aga ben envanteri aldım.
2v1 yiyor.
Krates nasıl bir boş envanterim var?
Mete yardım yardım 2v1 yiyorum.
Blue çeksene bana.
Edebilecek var mı?
Beyler tuzağa atlayın, tuzağa atlayın. Boş verin, tuzağa atlayın.
Dijitallerden Vedat oyunculardan 2v1 yiyoruz gelsenize.
Girmeye çalışıyorum.
Alo.
Beyler biz kıyım içindeyiz. Bize boşu söylemeyin.
Neredesin?
Berkay o Andre.
Dedox SP kabul et. Dedox SP kabul et.
Gel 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 kesiyoruz bunları.
Girebiliyorsun.
Bug yapıyor, bug yapıyor.
150 duran var.
240 drone var.
Beyler bir şey diyeyim. Herkes Beyler herkes iki tane EP olsun çünkü dışarı çıktı.
163 duran var.
Yani dışarı
Ben de direkt
Ya bende 2 inçli, 3 inçli 2 Ender Pearl var. Ben her türlü çıkarım.
Niye tek çekmiş Pagi ölünce?
Ben dijital dalıyor bana.
Girdi.
Lan adam girdi, adam girdi.
Girdi Andre girdi.
Beyler onu alın, onu alın araya. Atın teke.
Kovala, kovala, dijitali kovala.
Andre Şah.
Ali gel gel gel.
Lan ben mal gibi ender attım.
Ençarım fazla lan.
Dışarıda olan var mı?
Aynı yerdeyim Ali, aynı yerdeyim.
Dışarıda olan var
Adam seni kesiyordu ya.
Benim dışarıdayım, dışarıdayım.
Ali ya, Ali sana yardıma geliyorum.
Lan adam burada, burada.
Sen ne yapıyorsun ya?
Mega nereye çıkmış köpeğe bak.
Öldü.
Öldürdüm.
Mega.
Oh be salak Ali ya.
Mega. Duyuyor musun?
Sudan çıkacağım.
Şu Andre'yi kesebileceğiniz mi?
Burada Vedat oyunda burada.
Kes
Vedat oyunda burada. Vedat oyunda burada. Dal dal dal.
Ece
Beyler şu Andre'yi kesin. Boş verin SP'ye.
SP'li yerin içinde.
SP içerideyiz. Kuvvetli adama dalın.
Yiğit geldim, Yiğit geldim dal.
Ber son 6 dakikası ona göre kesin he. 6 dakikası kaldı. Ben bende.
Tamam ki onu orada tutun. Onu orada tutun aynı şekilde.
Krates, ençar mı enç? Enç var mı?
Aga bir tane kaldı bende de.
Ya aptal köylüye bak, enç diyemiyorum gidip beni targetliyor evet.
Gelin mi yardıma gelin bana.
Neredesin?
Ali.
Geldim.
Oo.
Beyler hani şu Dalacak mı çocuğa?
Bizimkilerin yanındayım da bizimkiler. Ali CL'yi kaç? 3 4.
Aga,
Ben dalmıyorum. Kaskımın durası diye dalmıyorum ben.
Aga,
Benim de az kanka ben de dalıyorum ya.
Birinin bir şeyi patladı. Birinin bir şeyi patladı yalnız.
Ya kanka ben sizden de niye kestin beni ya?
Kas gitti, kas gitti, kas gitti.
Bizden.
Öldü.
Öldü, öldü.
Patladı.
Bana o kask atabilecek var mı lan?
Beyler adamlar Fener'e doğru gidiyor. Adamlar Fener'e yöneliyor. SP'ye bıraktı, Fener'e gidiyorlar.
Tamam aga önemli.
Tamam başka alamayacağız.
Bu arada
Fener alacaklar.
İçeridekiler direkt lobi çeksin mi?
Abi Fener'e boş verin. SP'ler daha önemli.
Cleo'ya gitti. Cleo yeni bir hesap daha açarsın kanka sen.
Beyler, öncelikle herkes aynı anda konuşmasın. Bir son 5 dakika 45 saniye kaldı.
Cleo yeni bir hesap daha açacak beyler, haberiniz olsun.
Aynen.
4 haber de açacak.
Beyler içeride olan biri var mı ya TP kabul edebilecek?
Firat da bir yeni hesap açsın kanka.
İçeride
Şu an içeriye gelmeyin. İçeride kalın.
İçeride
İçeride 6 kişi var. Yeter bu kadar.
Abi adamlar orada.
Beyler bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Beyler bir gelin, çabuk gelin, çabuk çabuk gelin yanıma. Herkes bir tane SP'ye baş koysun.
Ben bunu aldım.
Ben burada lahmacuncu buraya geçtim.
Aa,
Yürü lan.
Aga, Aga, şu bende.
Bize girelim mi CL'ye? CL'ye girelim mi? CL'ye
Aga, şu
Mega kardeşim uza Mega.
Aga şu bende. Bak şu bende.
Beyler claim patlayınca adamlar üstten sizi kesecek.
Lahmacun ben de yiyorum.
Claim patlayınca adamlar üstten girecek.
Beyler. Beyler, bir şey diyeceğim.
Lan girsin girsin.
Aga claim patlasın direkt en çiğin kaçın.
Şey yapın içeridekiler. Son şey 30 saniye kala hız güçleri için.
Başka bu benim. Tam şu benim.
4 dakika. 4 dakika 50 saniye.
Bu arada girecekler, dalacaklar size, haberiniz olsun. Trapedalar.
Aynen son dakikalarda da alacaklar.
Bekliyorlar şu an, hayvan gibiler bekliyorlar.
Beyler bug yapılan yere çıkın. Bug yapılan yerde adamlara vurun.
Bizimkiler
Lan,
Evet.
toplansın bir yerde.
Uy Plus bir hesap
Dağılmayın.
şey diyeceğim.
banyo. Uy Plus bir hesap banyo.
Ver görün beni, ver görün beni.
Bizimkiler toplan toplan.
Şuraya baksanıza.
Ozan Bey,
Bizim dışarıdaki tim. Yukarıdakileri oklayın. Aşağı düşürün. Bug içeri giremesinler.
Bizim dışarıdakiler toplanın. Bizim dışarıdakiler toplanın.
Adamları dışarıda siz atın oyalayın.
Maşallah kanka kaç kişi var oraya baksana bir.
Abi sesler çok karışıyor ya.
Gelin beyler buraya gelin, bizim dışarıdakiler. 3 tane setliyiz burada dışarıda.
Dışarıdaki ekip.
Beyler ben güç almaya gittim.
Dışarıdakiler
Beyler hepiniz susun. Beyler hepiniz susun. CL için
Beyler bug yapacaklar, beyler bug yapacaklar, bug yapacaklar.
Yaptı.
Oklayın oklayın. Bug yapanları oklayın içeriden.
Kanka ben video alıyorum, video alıyorum.
Beyler kapıları ok atın, kapıları ok atın, kapılardan gelemezler. Kapıları ok atın.
Birbirini
Diyor ya ben
Aha,
Bizi çektiler.
Ya bizim setler dağılmayın. Bizim setler dağılmasın. Bizim setler dağılmasın. Dağılmayın birbirinizden. Dağılmayın.
Geliyorum.
Lahmacun benim SP'me göz dikiyor.
Hayır kardeşim orada ben vardım.
Beyler,
Oğlum oturdunuz kadın başına bekliyoruz ama.
Ve herkes SP'lerin başına gelsin. Şu benim bak, köşedeki benim. Herkes zaten solda.
Tamam,
Ben Bastu'yu kovdum buradan. Ben Bastu'yu kovdum.
lahmacun
Sen diğer
Yok burası benim lahmacun.
Ben kovdum kardeşim. Burası benim lan. Uzun.
Bak bak sen bana bak.
Abi
Beyler adam geldi. Lan adamlar geldi.
Beyler.
Arkadan geldiler. Arkadan geldiler. Arkadan geldiler. Sol tarafa.
İç iç.
Şurada beyler, şurada beyler, şurada.
İç iç dalıyor. İç iç gelsenize. Ali. Ozan Beto 2v1 yiyor.
Bak şuraya.
Beyler son 3 dakika, son 3 dakika, son 3 dakika.
3 dakika bizi daldılar.
Bizi sikecekler girme geliyor içeriden hadi bakalım.
Benim tavsiyem direkt alıp lobi çekmek. Direkt alıp lobi çekmek.
Alırsan lobi çekemezsin.
Ya ben atarım, bende sıkıntı yok. Bende sıkıntı yok. Ben
Ender Pearl attı free. Tutmadı Ender'ı.
Abi EP zaten atılmıyor. Claim içindeyiz.
Ben atabiliyorum.
Tamam içeri çıkmayınca da teki atarlar bu sefer de.
Ben atabiliyorum.
Ya direkt chestleyin beyler.
Ali rushlıyorlar. Bizimkiler çok geri oynuyorsunuz ya. Hep beraber dursak mı?
Lan Zemersi ben sendenim oğlum, bana niye vuruyorsun?
Ali.
Beyler.
İsteyen var mı?
Beyler son bir dakika.
Ozan Beto. Ozan Beto.
Yere gelin.
Geldi geldi trabedalar dalıyor. Ali 3v1 yiyorum. Abi siz valla ne satıcı insanlar.
Ruby.
Ya bu ne yapıyor ya?
Beyler son
Benim o kanka. Makas da replenmiyor zaten.
Beyler, son iki dakika, Son 2 dakika. Son 2 dakika.
Abi
Tamam geliyorum yanında. Tamam kalsın zaten. Tamam.
Kırıldı kankam kırıldı, kask lazım Ali. Ali kask lazım.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Ali kask lazım. Kaskım 20.
Abi hız güç verebilir.
Beyler bir dakika kaldı, ona göre hazırlanın. Bir dakika kaldı, ona göre hazırlanın.
Herkes hız güç içsin.
Aga.
Hız güç
Claim atılıyor mu direkt bittiği gibi?
Hayır hayır hız güç içmeyin hayır.
Beyler bir dakika kaldı.
Şimdi değil. Bir dakika 36 saniye var.
İçeriye 30 kişi girecek, haberiniz olsun.
Kuvveti biter.
Abi hız güç
Bir dakika yok demediniz mi siz? Ulan bir dakika.
Bir dakika 36 saniye var. Kim bir dakika var dedi.
Bir dakika diye duydum ben o yüzden.
Kanka adamlar geldi. 14 Yiğit 14 53 diye birileri geldi.
O bizden, o bizden.
Adam hız güç.
Kapıyı açın.
Kanka tek
Ben
İçeriye gel, içerisi kalabalık zaten.
Beyler son 1 dakika.
İçeri girelim mi? İçeri girelim.
Bir dakika 6 saniye daha var.
Oğlum bizi de
30 saniye kala ben diyeceğim, ben başındayım.
Ecel kabul etsene kanka gel. Beni habire bizden kişiler kesiyor.
Krates hız güç var mı? Krates var mı?
Aga
Fener
Şu an Fener'den daha önemli SP.
Süreyi birisi söylesin beyler.
Biz de içeri girelim ya.
Beyler son 40 saniye. Beyler için.
İç iç iç.
Son 40. İç.
Yeri son bir saniye kala, son bir saniye kala herkes enişlerini yesin.
Lahmacun hız güç.
Tamam abi.
Kaç? 3 saniye.
Son 30.
Beyler
10 saniye kala söyle.
Geldiler geldiler geldiler. Ali dalacaklar. Ali dalacaklar.
20 saniye.
Son 20.
20 saniye.
Herkes sussun.
Helal.
Herkes sussun. Herkes sussun. Susun.
Son 15.
Say geri say.
Son 10.
Bir de claim atılıyor mu
Say geri say ondan geri say.
9.
beyler?
8. Kemiren. 7.
Yiyin abi enişleri.
6. 5.
Adını kabul etsene.
4. 2. 1.
Patladı. Patladı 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 patladı.
Alamadım hiçbir şey alamadım.
Lan.
Oo.
Oh, çık çık. Çık çık.
Ben de alamadım hiçbir şey.
Bulut arkandan bir şey geliyor, ben de sana geliyorum.
O beyler aşağıda 6 ve 1 yiyorum. 6 ve 1 yiyorum aşağıda. Yardım. Yardım yardım. 6 ve 1 yiyorum. Alo. Ali. Aşağıda 6 ve 1 yiyorum ama yardım etmeyi düşünüyorsunuz mu?
Tamam beyler ben aldım kaçtım. Vereceğim size.
Ben hiçbir şey alamadım.
Başlı
Ben de hiçbir şey alamadım.
Beyler SP alan var mı?
Aldım bilmiyorum şu an. Kaçıyorum ben.
SP alan var.